Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber dondurmalı irmik tatlısı yapacağız. Oldukça hafif bir tatlı. Ee, hemen malzeme listeme geçmeden önce küçük bir not e, hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmanızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ee, evet, malzeme listemizde ne var? beş yüz gram irmik kullanacağız. iki yüz elli gram tereyağı var. iki su bardağı şeker kullanacağız şerbeti için. iki su bardağı süt, bir su bardağı su. Tabii ki iç dolgusu için dondurma, üzeri için de çekilmiş Antep fıstığı kullanıyoruz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Evet, tenceremi aldım. İçerisine iki bardak süt, bir su bardağı e, suyu ilave ettim. iki su bardağı da şekeri ilave ediyorum. Çok şekerli olmayacak. Ee, tabii ki çok fazla şekerli istiyorsanız e, şeker miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi karıştıracağım. Sadece şekeri erisin, bir taşım kaynasın. Ocağımızın altını kapatalım. Şerbetimiz hazır demektir. Evet, genişçe bir tencereyi aldım. iki yüz elli gram tereyağını ilave ettim. İyice erisin, tekrar beraberiz. Tereyağımız iyice eridikten sonra beş yüz gram irmiğimizi ekliyoruz. İyice kavuracağız. Buradaki e, biraz meşakkatli iş. Tabii ki kol lazım. Sürekli karıştırmamız lazım. Önce yüksek ateşte, sonra kısık ateşte rengi dönünceye kadar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, kavurma işlemimiz artık tamamlandı. Bu yeterli. Rengini kontrol etmek için azıcık e, irmikten alıp şerbet koyabilirsiniz. Ben biraz yoğun kavrulmuşunu seviyorum. Evet, şimdi ne yapacağız? E, tencerenin kapağını elimizde hazırlıyoruz. Yavaş yavaş sıçrama ihtimaline karşı şerbeti ilave ediyoruz. Evet. Şimdi sıçrıyor. Kapakla kontrol ettik. Şimdi ocağın altını yanık bırakıyoruz. Bir altı yedi dakika irmik kendini toparlayacak. Daha sonra ağzını kapatıyoruz ve demlemeye bırakıyoruz. İrmik helvamız artık hazır. Bakın iyice demlendi. Şimdi herhangi bir kulba bardağa e, streci sarıyoruz. Kolay çıkması için. Kenarlarını şu şekilde irmik helvamızla kaplıyoruz. Tamamen ortasına dondurma yerleştireceğiz. Ortasına yerleştirdikten sonra üzerine helvamızla örtüyoruz. Kenarlarını da sıkıştıralım, dağılmasın.
Evet, bu şekilde servis tabağımıza çıkartabiliriz. Evet, dondurmalı irmik e, helvası ya da tatlısı istediğinizi diyebilirsiniz. Artık servise hazır ettik. E, muhteşem oldu. Tadını falan kontrol ettik. Hiç de şekerli değil. Şu şekilde bakın, göstermek istiyorum. Umarım e, beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Malzeme listemizi her zaman belirtiyorum. Açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.